Merhaba. Kanalımızda direksiyon sınavı ve derslerine yönelik hazırladığımız farklı konularda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Siz de ehliyet sahibi olmak istiyorsanız aramıza katılın. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Otomatik viteslerde biliyorsunuz park, reverse, geri, null, boş, drive. Bu da bizim otomatik vitesimiz. Yani ileri giderken D'yi kullanıyoruz. Peki bu vites geçişlerini nasıl yapıyoruz? Vites geçişlerinde hemen vitesimizin şu şöyle yandan göstereyim. Yanı başında bir basma yeri mevcut. Buraya basmadan vitesimizi atamayız. Yani manuel araçlardaki debriyaj gibi düşünün. Buna basmadan kesinlikle vites kolu ilerlemez. Önce buna basacağız. Buna basılıyken alacağımız vitesi alıyoruz. Burada da dikkat etmemiz gereken şey, otomatik vitesli araçlarda park konumundan çıkmak için bizden bassak bile bizden önce frene basmamızı ister. Çünkü parktan çıkıyorsun, araba aldığın viteste doğrudan hareket edebilir. Bu nedenle güvenliğimizi yine sağlamak için bizden önce ayağımızla frene basmamızı istiyor. Sonrasında basmamıza izin veriyor. Aksi takdirde kesinlikle taş gibidir. Buraya kesinlikle oynatamayız, çıkaramayız. Önce frene bastığımızda bize müsaade eder. Frene bastık. Müsaade ediyor. Basıyoruz ve örneğin null. Boşa aldık. Şu anda boşa aldık. Ben de daha ışıklı bir şekilde gözüküyor. Kamerada belki gözükmüyor olabilir. N'de şu anda boşta. Hemen ileri gideceğimiz zaman D'ye, geri gideceğimiz zaman R'ye alıyoruz. Ayağımızı sadece frenden kaldırmamız arabanın gitmesi için yeterli. Herhangi bir gaza basmaya gerek yok. Araba biraz hızlandıktan sonra gaza da direkt geçebiliyoruz. Peki null'la P'nin arasındaki fark nedir? P'ye aldığımızda el freni gibi aynı zamanda fren vazifesi alıyor. Kesinlikle araba gitmiyor. Siz bu noktada da örneğin kısa süreli bir yerde durmak istediğiniz parka alıp ayağınızı çekip bekleyebiliyorsunuz. Ama N'deyken aynı şeyi söz konusu değil. Bir yokuşta siz N'de beklerseniz, ayağınızı frenden çekerseniz arabanız kayar. Dolayısıyla bir yerde beklerken ayağınızı çekmek istediğinizde park çok işinize yarayacaktır. Bir nevi seri bir şekilde el freni vazifesi görüyor.
Bu anlamda vitesimizin basma yeri çok önemli. Bize sınavda nasıl soru gelir peki? Vitesimiz kaç vitesli? 4 vitesli. Neler var? Park, geri, boş, D diyeceğiz. Böylelikle vitesimizle ilgili de soruyu tamamlamış olacağız. Bazı araçlar, otomatik vites araçlarda triptonik özelliği de vardır. Siz D'ye aldığınızda nedir triptonik? Aynı şekilde vitesimizi sola aldığınızda bu sefer kendiniz kontrol ederek aracı vites attırabilirsiniz. O da ileri itmek suretiyle vitesinizi otomatik değil de kendiniz ilerletiyorsunuz. Düşürmek istediğinizde geri çekmek suretiyle kendiniz azaltıyorsunuz. Normal yolda gidiyorsunuz, 1'e atmak istiyorsunuz, bir kere ileri itiyorsunuz. Hızlandığınız 2'ye atmak istiyorsunuz, 2'ye atıyorsunuz. Bu özelliğiyle size bunu sağlıyor. Ama otomatik kullanmak isterseniz sağa çekiyorsunuz. Tamamen D'de 1, 2, 3 bütün vitesleri yolun durumuna göre kendi atıyor. Vitesinizi solda, bunu bilmeyen arkadaşların unutmaması lazım. Eğer böyle triptonikte unutursanız kendi kendine vites atmıyordur. Atmamasının sebebi triptoniğe geçmiştir. Hemen bunu tekrar otomatiğe alıp normal şekilde devam edebilirsiniz. Vitesle ilgili diğer özellik de aracımızı çalıştıracağımız zaman ve akşam evimize gitmeden önce bırakacağımız zamandır. Aracımızı D ile gelip park ettikten sonra muhakkak P'ye alıp P'de bırakmalı. El freni çekip gitmeliyiz. Sadece P'de bıraksak da olabilir ama el freni daha da güvenli olmasını sağlar. P'deyken bıraktık, ertesi gün tekrar işe geleceğiz. Aracımızı P'deyken çalıştırabiliriz. Fakat aynı şeyi D'deyken bırakmış olsaydık, D'deyken arabayı çalıştırmak isteseydik, bakın kontağı da çevireceğim. Kontağı çevirsem de araba bir türlü çalışmıyor. Bu da otomatik vitesli arabanın güvenlik tedbirlerinden biri. İlla ki bunu P'ye almanız gerekiyor çalışması için. Aynı şekilde R'de de sabah geldiğinizde R'de bırakıp gitmiş de olsanız arabayı akşam el frenini aldınız. P'ye almayı unuttunuz. R'de bıraktınız. Sabah geldiğinizde R'de çalıştırmaya çalışıyorsunuz. Araba çalışmaz. Peki ne gerekiyor? Ya P'ye alacaksınız ya N'ye alacaksınız. Bu şekilde çalışır. Bakın P'deyken çalıştırıyorum. Araba çalıştı. Bu da önemli. Vitesle ilgili bilinmesi gerekenlerden bir tanesi. <laughs> Süreyya Hanım. Hayırlı olsun.
Tebrik ediyorum.
Geçtiniz. Tebrikler.
Teşekkür ederim hocam.
Neler hissediyorsunuz?
Gerçekten elim ayağım titriyor.
<laughs>
Çok mutlu oldum.
Nasıl geçti peki? Neler hissediyorsunuz? Bize neler söyleyeceksiniz?
Hocam, gerçekten size çok çok teşekkür ederim. <laughs> Emeğinizden, ilginizden ötürü Barış Sürücü Kursu'na da çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzel sürdünüz ama gerçekten hak ettiniz.
Sağ olun.
Tebrikler.
Çok teşekkür ederim hocam.
Caner, tebrikler, geçtin.
Hocam.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler hissediyorsun?
Sayenizde.
Bize neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum, çok heyecanlanmıştım ama başardım sonunda. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Rica ederiz. Sağ ol. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Nasıl hissediyorsun? Neler hissediyorsun?
Heyecanlıyım hala. Hala heyecanlıyım.
Öyle mi?
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çalıştığınız için sağ olun.